Kim evinin arka bahçesinde güzel, görkemli bir havuzu olsun istemez ki? Lüks havuzlar deyince akla otel ve aquapark havuzları gelir. Normal büyüklükte yüzme havuzu ile karşılaştırıldığında bu görkemli havuzlar gerçekten etkileyici görünüyor. Ama bu havuzları görünce o havuzların da sizi tatmin etmeyeceğine eminim. Bir sonraki tatil planınız henüz yoksa bu çılgın havuzlarda yüzerek çılgın bir eğlence yaşayabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. sekiz numara La Jolla. La Jolla, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde yer alan ve Santiago ilçesinde yer alan bir kömündür. Harika manzaraya sahip olan bu yere sadece seçili kişiler girebilir. Biraz el yaktığını söylemekte fayda var. Doğa ve mükemmel ortamın yanı sıra şeffaf olan villadaki havuzlarıyla da büyük dikkat çekiyor. Neredeyse her evde özel değişik havuzları bulunan bu yerin en ilginç olanı ise bu cam havuzu olabilir. Kusursuz ve mükemmel Instagram fotoğrafları çektirmek isteyenlerin en sık uğradığı yerlerin başında geliyor. yedi numara Fransız Limanı. Fransız kıyı taraflarında da mükemmel manzarası ile dikkat çekiyor. Tabii kalabalıktan ziyade otel sahipleri ve zenginler de ilginç bir şekilde eğlenmek için lüks havuza çok büyük önem vermekteler. Özel malikanelerde yapılan bu havuzlar zengin müşteriler için her zaman iyi bir alternatif olmuştur. Evin içi adeta bir akvaryumu andıran bu yerde neredeyse her adımınızda havuzda kendinizi atabiliyorsunuz. Kalın cam ile yapılan bu akvaryum tipi havuzu dinlenirken yüzen misafirlerinizi görebilirsiniz. Görsel bir harikaya sahip olan bu villaların yapımı da ünlü mimar ve mühendisler tarafından yapılmış. Tek gecelik için kişi başı fiyatı ortalama beş yüz yetmiş euroyu buluyor. altı numara Büyük Kanyon, Arizona. Tabii dünyada sadece mimarisi harika olan havuzlar yok. Doğanın da bizlere sunduğu birbirinden güzel havuzlar bulunmaktadır. Büyük Kanyon'un Arizona kısmında Kızılderililerin aşiret topraklarında bulunan Havasu Şelalesi, sıcak ve kuru Büyük Kanyon'un içindeki ender vahalardan birisi. Yaklaşık yüz ayaklık bir yükseklikten atlayarak dalabileceğiniz bir doğal havuza dökülen şelale yerliler tarafından uzun yıllar boyunca kutsal kabul edilmiş. Şelalenin aktığı doğal havuz yüksek oranda kalsiyum ve karbonat içerdiği için bir nevi şifa merkezi olarak da kullanılmış. Çevredeki kıpkırmızı kayaçların karşısında mavi ve yeşile çalan rengiyle tam bir kontrast oluşturan doğal havuzun sıcaklığı ise gece ile gündüze bağlı olarak epey değişebiliyor. beş numara En büyük havuz, Şili.
Dünyanın en büyük yüzme havuzu Şili'nin Algarrobo şehrindeki San Alfonso del Mar Oteli'nde bulunuyor. Bu insan yapımı bin on üç metre uzunluğunda otuz beş metreye ulaşan derinliklerdeki havuz Guinness World Records'a göre dünyanın en büyük havuzu olarak geçiyor. Bilgisayar kontrollü filtrasyon ve yönetim sistemine sahip olan havuz, suyu denizden sağladığından her zaman için kristal berraklığını koruyor. Şilili Crystal Lagoons adlı şirket tarafından inşa edilen dünyanın en büyük yüzme havuzu için iki yüz elli milyon litre deniz suyu kullanılıyor. dört numara Hotel Villa Honung, İsviçre. İsviçre'nin Ennetbürgen bölgesinde yer alan Otel Villa Honung, buharlı havuzunda otelde kalan misafirlerine inanılmaz bir görüntü sunuyor gördüğünüz üzere. Özellikle sabah saatlerinde güneş doğmadan kalkıp İsviçre Alplerinin sislerinin arasındaki görüntüsü bu sonsuzluk havuzundan izlemek sanırım paha biçilemez olmalı. Zaten paha biçildiğinde de oldukça yüksek bir fiyata sahip olduğunu söylemek zorundayım maalesef ki. En düşük oda fiyatı üç bin beş yüz T L'den başlıyor. beş yıldıza sahip otelin en büyük özelliklerinden bir tanesi ise taş zemine kurulmuş havuzu. Yaz kış otuz dört derece sıcaklığa sabitlenmiş havuzunda yılın her döneminde kullanılabiliyor. Muhteşem bir kar manzarası eşliğinde böyle bir anı yaşayabilmek mümkün. üç numara Altın çizgili kapalı yüzme havuzu. İsrailli milyarder Lev Leviev iki bin sekiz yılında altmış sekiz milyon dolara ailesi ve kendinin yaşayacağı Kuzey Londra'da bir ev satın aldı. Konak Birleşik Krallık'taki en pahalı ev olma özelliğine sahip. Palladio Residence diye adlandırılan konak altın çini kullanılarak dekore edilmiştir ve dünyanın en pahalı yüzme havuzlarından birine sahiptir. İsrailli Elmas Kralı altın olan tutkusunu bu havuzda göstererek havuzu altın mozaik çini kullanılarak yaptırdı. Spa ve sauna bulunan çekici havuz, misafir ağırlamak için lüks bir balo salonu olabilen geri çekilebilir kapağa sahiptir. iki numara Randolph Hearst Cömert Yüzme Havuzları. Kaliforniyalı yayıncılık patronu William Randolph Hearst tarafından sahip olunan San Simeon'daki lüks Hearst Kalesi bin iki yüz otuz iki metrekaredir. Bu muhteşem ev dünyanın en lüks ve en ünlü iki yüzme havuzuna sahiptir. Bunlardan biri de hiç şüphesiz Neptün isimli havuz. Bu havuz bin iki yüz otuz sekiz metrekaredir. Diğerlerinden biraz daha küçük olan kapalı Roma havuzudur. Hearst Kalesi bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz otuz altı arasında inşa edildi ve evin mobilyaları ile süslenmeleri dahil on milyon dolara mal oldu. bir numara Nemo otuz üç, Brüksel, Belçika. Eğer derin suda dalış yapmak istiyorsanız Nemo otuz üç havuzu tam size göre. Maksimum otuz üç metre derinlikte olan Nemo, dünyanın en derin yüzme havuzudur. Havuzda bulunan çeşitli sualtı odalarını keşfetmek için tüneller var. Havuzun inşaatını tamamlamak tam yedi yıl sürdü. Herhangi bir sertifikalı dalgıç cüzi bir ücret ödeyerek Nemo otuz üçte dalış imkanı bulabilir.